Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi sol üst köşede 12.992 kupayız arkadaşlar ve 13.000 kupa olacağız arkadaşlar. Evet, 13.000 kupa olacağız arkadaşlar. Bunu için özel olarak bir video çekmek istedim arkadaşlar. Bir iki maçta, hatta bir maçta direkt 13.000 kupa olacağız. Mega kutumuzu açacağım arkadaşlar. Ve belki üstüne bir iki maç daha yapabilirim arkadaşlar. Evet. Kanalımız arkadaşlar 130 abone. 150 yapar mıyız arkadaşlar kısa zamanda? Evet arkadaşlar, şöyle verdim. Şöyle de verdim. Evet. Şöyle yaptım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Şöyle verdim arkadaşlar. Verdim şöyle. Bunu aldım arkadaşlar. Alamadım. Kötü oldu. Gel sen buraya. Lütfen bombama pat. Arkadaşlar bayağı noobluk yaptı orada. Bombama patladı arkadaşlar. Şöyle atalım şu tarafa doğru. Yes. Şöyle arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar. Güzel. Çok güzel arkadaşlar. Öndeler ama bence şu an oyun üstünlüğü biraz bizde. Çok ortada kalamıyoruz sadece. Şöyle arkadaşlar verdim. Evet. Arkadaşlar hadi yenebiliriz. 50 olduk arkadaşlar. Onlar 65. Sıcak bölge oyun modumuz. Evet arkadaşlar, şu anda 78, 70, 80 olduk arkadaşlar. Onları geçtik ama onlar bize yetişemez inşallah. Şöyle kötü oldu bu. Hadi ortada kal, ortada kal. Özelin var senin. Büyük ihtimalle kazanacağız arkadaşlar. Hemen şöyle arkadaşlar atalım. Onları oradan bir kaçıracağım arkadaşlar. Sonra hemen 2 dakika oraya yerleşeceğim. Ve arkadaşlar bence yıldız oyuncu benim. Evet arkadaşlar. Yıldız oyuncu oluyoruz. Müthiş bir şekilde yıldız oyuncu olduk arkadaşlar. Ve arkadaşlar tam olarak 13.000 kupayız şu anda. Arkadaşlar mega kutumuzu açıyorum. Arkadaşlar mega kutuyu bastım. Arkadaşlar 8-9 yazıyormuş bir de. Tabii ki de 5 yazacak yani. 5. Ne yazık ki 5. Keşke 6-7 yazsaydı.
Bastık arkadaşlar. 35'te Rico'ya verdi. Jesse'ye verdi. Bo'ya verdi 76 tane. Ne yazık ki arkadaşlar iyi bir mega kutu değil. Ama arkadaşlar şöyle görevlerimize bakalım hemen. Bir iki maç yapıp onları tamamlayalım. Bu görev neymiş? Evet. Gördüğünüz gibi 5 maç kazan varmış bunda da. Arkadaşlar ben onları yapmak yerine sizin için Crow'dan savaş topuna gireceğim arkadaşlar. Trick shot deneyeceğim 2 dakika. Evet arkadaşlar. Hem yapmaya çalışacağım, trick shot deneyeceğim arkadaşlar sizin için. Bir tane daha Crow varmış arkadaşlar. Şöyle. Kaçtık ondan. Yes arkadaşlar, onu aldık. Evet arkadaşlar, gole gidiyoruz. Ne yazık ki olmadı. Oradaki Crow hemen bir şekilde bizi öldürdü. Evet. Biz de Crow'umuzdan şu anda gidiyoruz. Evet. Arkadaşlar ben Brawl Stars'a şu ana kadar yani bir kuruş bile para ödemeden bu noktaya geldim. Siz de gelebilirsiniz arkadaşlar. Para ödemeyin. Birçok arkadaşım benim ödüyor arkadaşlar ama para ödemek yani ne bileyim arkadaşlar, ben çok iyi bulmuyorum yani. Hem siz kaybediyorsunuz hem onlar kazanıyor. Hem para ödemeden de bir sürü şeyi başarabilirsiniz. Ver pasını. Evet, güzel bir şekilde öldürdük.
Don't mess with my crew.
Gel bakayım sen buraya.
I always get my mark.
Evet. Şu anda ortalarda çekişmeli bir maç olarak geçiyor arkadaşlar.
Don't mess with my crew.
Bir tane hakkımız kaldı aksesuarımızdan. Şöyle Crow'u öldürmemiz lazım.
You looking at me? Hey, you clipped me.
O zehrim onu öldürdü. Evet arkadaşlar, şu anda.
Let's settle this beef.
Ve arkadaşlar ilk golümüzü Alberto 23'ten atıyoruz. Bayağı mutlu oldum şimdi. Gördüğünüz gibi. Şöyle paslarımızı verdim. Yapma. Evet arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Yendik büyük ihtimalle.
Müthiş bir şekilde son dakika golüyle oyunumuzu 2 saniye önce bitiriyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu videomuz burada bitsin. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın.